Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Notlarımız hazır. Kahvemiz hazır. Ve Matrix konuşmak için, Matrix 4 konuşmak için hazırız. Şimdi e, nereden başlayacağımı da bilemiyorum. Öncelikle spoilerlı bir e, video olacak. Bu o yüzden filmi izlemeyenler herhangi bir spoiler... E, Tehlikesine karşı videoyu izlemeseler daha iyi olur. Çünkü sürprizleri bozabilme ihtimalim var söyleyeceklerimle ki bozulur. O nedenle spoilersiz bir video çekmek istemedim. Çünkü hani anlatacak şeyim kalmayacak, anlatacak bir şey kalmayacak geriye. O yüzden notlarımı alıp şöyle hatta teki gözlüğümü de takayım. O nedenle spoilerlı bir video çekmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. Öncelikle ben tabii yaş itibariyle ilk filmi çıktığı gün koşa koşa sinemada izlemiş ve gerçekten çok acayip e, duygularla sinemadan çıkmış. Vay anasını işte bu dediğim bir film olmuştu ilk Matrix filmi. Sonrasında da devam filmleriyle birçok kişi beğenmemesine rağmen devam filmlerini benim için hikayeyi pekiştiren ee, ve hani sinema dünyasında da eşsiz bir üçleme olarak o çok özel raftaki yerini alan bir eser olmuştu. Matrix gerek anlattığı, gerek işte felsefesi vesairesi, anlatmaya çalıştığı hikaye, anlatım şekli, e, ayrıca sinema endüstrisine getirdiği yenilikler sayesinde eşsiz bir eser olarak e, yerini almıştı. Ve biz de tabii bu yeni Matrix'i izlemeden önce ilk üç filmi, e, ...izlemiştik ve bunun için bir hazırlık yapmıştık. Daha önce biliyorsunuz bu e, önceki Matrix filmlerini destekleyen bir de Animatrix serisi vardı. İşte bu e, makine insan savaşının e, temellerini anlatan... ...ve onlara dair ipuçları veren başka konularda da hikayeler içeren Animatrix serisi vardı. Ve bu komple... E, hatta çıkan bilgisayar oyunuyla vesairesiyle birlikte bir set olarak hayatımızda keyifle yer alan bir unsurdu. Şimdi yeni Matrix filmi yani Matrix 4 doğrusunu isterseniz beni çok ciddi hayal kırıklığına uğrattı. Hiç beklemediğim şekilde bir hikaye anlattı ve bu hikayenin de yani gerçekten cümle kurmakta zorlandığım bir film oldu. Yani daha da yeni izledim. Öncelikle ben şöyle düşünüyorum, birçok insan da eminim böyle düşünüyordur ama tabii ticari kaygılar, pazarlama kaygıları vesaire de var işin içinde ama yani anlatacak yeni bir şey yoksa, yeni ve yaratıcı bir hikayeniz yoksa bazı şeyleri hiç anlatmasanız daha iyi, orijinal hali yerinde dursa daha iyi diye düşünüyorum. Şimdi Wachowski... Nin bana göre bu filmde anlatacak yeni bir şeyi ol, olmadığı halde yine de bu film çekilmiş. Ha şöyle de söylentiler var işte uzun zamandır çekilmek isteniyordu. Warner Bros. tarafından yeni bir Matrix filmi işte sürekli Wachowski'leri taciz ediyordu Warner Bros. Efendim işte yeni bir Matrix filmi çekelim dilediğiniz kadar paradır şudur budur. Onlar da işte hikayemizimiz tamamladık, yeni bir Matrix filmi çekmek istemiyoruz diye diretiyorlardı. En sonunda filmin içinde de yer alan efendim işte e, yeni siz çekmezseniz biz başkasına zaten çektireceğiz kafasına gelmesi ve Wachowskilerin de bari başkasının eline gitmesin de biz yapalım e, diye bu işin içine girişmesi diye bir hikaye var ortada ama bu da bana çok inandırıcı gelmiyor yani ve bununla işte hani dalga geçilmiş. Bak Warner Bros. kendini de eleştiriyor bilmem ne. Yani Warner Bros. olsam ben o sahneleri çıkartırım filmden zaten işte. Bizden yeni bir şey istiyorlar yapmamız lazım falan gibi. Bilmiyorum bana çok mantıksız geliyor. Çünkü hani Matrix öyle bir şey değil. Ha, yani şimdi bambaşka bir şeye evrildi. Aynı yani bizim Star Wars serisinde yaşadığımız şeyi başka türlü yaşadık gibi oldu. Hani ve bu beni çok rahatsız etti doğrusunu isterseniz. Dolayısıyla yeni ve yaratıcı bir hikaye olmadığı halde böyle bir Matrix filmine girişmek bir kere birinci sırada o bir yanlış. Ee, onun dışında e, filmin ilk yarım saatinin çok iyi olduğu ancak ondan sonra işte filminde bozulmalar yaşanmaya başladığına dair söylen Nenler var, konuşulanlar var. Birçok insandan duydum bunu. Bana soracak olursanız filmin ilk yarım saatinde de çok fazla bir şey yok yani. Efendim bütün bunlar aslında bir oyundu. Oyunun içinde yaşandı bunlar. Asıl Matrix o değil bu falan gibi bir konu. Yani hani öyle başlayıp işte çok etkileyici bir girişle falan diye deniyor ama da çok etkileyici değil. Yani o zaman hiç her şeyi ee, anında yok edebiliriz bu argümanla yani o oyunlu Belki bu da oyun oyunun DLC paketi olabilir bu izlediğimizde gibi o sonsuza giden bir döngü yani o oyundu bu oyundu Öyle bir çıkış yolu yok yani anlatım olarak diye düşünüyorum O yüzden o ilk yarım saatinde de ben yükselemedim ya yani bütün bunlar oyundu da işte Tom Sanders'ında bir ödüllü oyun tasarımcısıydı falan. İşte Warner Bros. istedi de şu olmuş kendini eleştirmiş. Daha önce başka filmlerde de yapmış bunu. Space Jam'de şurada burada kendine işte laf sokuşturmuş Warner Bros. falan diye bir şey var. Ben olsam Warner Bros.'un öyle bir şey ihtimal var mı Matrix öyle bir seri değil. Yani onu Space Jam'de şunda bunda yaparsın da hani Matrix gibi bir e, sinema dünyasını başka bir şeye evirmiş hem konu hem anlatım hem teknoloji olarak bir film üzerinden böyle gitmezsin yani. oyunculuklara gelince onlar da hani şimdi tabii Keanu Reeves ve Keayan Moss'u yeniden görmek herkesin yüreğini bir titretmiştir. Benim de öyle. Özellikle Keayan Moss e, su izledikçe hani Trinity'nin başka biri tarafından oynanamayacağı hissine kapılıyorum. Yani Neo için de geçerli aynı şey tabii Keanu Reeves tarafında. E, ...bu duyguyu seyirciye verebilmek, aktarabilmek önemli bir şey aslında. Yani bir oyuncu hakkında bir başka, onun yerine başka birini düşünemiyorsanız bu çok kıymetli. E, tıpkı bunu e, Morpheus ve Aj Aj Ajan Smith rollerinde anladığımız gibi. Yani e, Jonathan Groff oynuyor yeni Ajan Smith'i ama e, çok da iyi sahneleri var. Kabul edelim ki bazı sahneleri gerçekten iyi oyunculuk anlamında... Ama tabii ki Hugo ile alakası yok ki onunla da görüşülmüş. Tü ben daha önce pazar sohbetlerinde de size söz etmiştim. Ve hani e, bu filmde oynaması için teklif götürülmüş. Ancak e, ajandasında çakışmalar olduğu için e, bir problem çıkmıştı. E, en son Hugo Weaving diyor ki ben haber bekliyordum ama Bačowski beni aradı. Senle devam etmemeye karar verdik deyince konu orada kapandı demiş aynı zamanda da Lawrence Fishburne'ün de Morpheus rolü için hiç teklif almadı. dair bir açıklama yapmıştı Empire Magazine'e galiba. E o tarafta öyle. E, Smith'i yeni bir karakter olarak getiriyorsun. O da çok fazla isteneni veremiyor ki. Zaten hikaye arkının içinde de aslında e, tam olarak doğru bir yere oturmuyor. Yani Matrix e özgürleştirilmiş bir ajan Smith'i getirip e, Thomas Anderson'ın patronu olarak yeniden dizayn etmiş olması bana çok mantıklı gelmiyor. Orada da bir fikir çökmesi var. Onun dışında Morpheus tarafından hiç girmeyeyim. Yani keşke bu filmde hiç Morpheus olmasaydı. Sadece o gördüğümüz Ayo'daki heykelini biz görmüş olsaydık ve hani Zion'u belli bir süre yönettiğinden falan söz edilmişti filmde. Biz de onu öyle bilseydik. Şimdi bu yeni Morpheus bir kere yani çok alakasız, orijinal Morpheus gibi çok çok önemli bir e, figüre biraz böyle hakaret gibi olmuş yani. At last falan diye bir de konuşmasıyla dalga geçiyor. Yani bilmiyorum yani. Bak sesim titriyor anlatırken. E, yani hiç olmamış yani. Morpheus'la ilgili konular da hiç olmamış. Hiç. Öte yandan bir yandan baktığınızda aksiyonu çok zayıf. Hani... Daha önceki filmler için ne setler yapılmıştı, aksiyon sahneleri için neler yapılmıştı. Yani bu böyle yanında bunun düşük bütçeli bir kopya filmi gibi falan olmuş. Yani eski Matrix filmleri için çok özel set tasarımları, aksiyon sahneleri için özel yapılmış tasarımlar üzerinde uğraşılmış, planlanmış. Çok özel sahneler vardı. Bunda hiç yani tamam bir iki sahne var. Gerçekten gördüğünüzde vay anasını falan dediğiniz. Ama genel itibariyle aksiyon tarafı da çok zayıf ve hiç düzgün planlanmamış gibi gözüküyor. Yani orada da bir çok tatsız. Ee, işte seçilmiş kişinin Neo ve aslında Neo olmadığı, Trinity olduğu ya da ikisinin bir araya gelince aslında bir şey oluşturduklarına dair göndermeler var. Artık oralara çok girmiyorum. Yani ana hikayeyi... E, bozarak gelen bir başka hikaye izledik filmde. E orası da öyle. E, makine insan ilişkisine dair ba bazı ipuçları var. E, orada üzerine gidilebilecek konular var. Onlar çok es geçilmiş filmde. Sadece bir görsel sahne ya da bir cümle içinde aktarılmış ki e, aslında Matrix'in konusu o taraflardan deşilerek gidilse. Onun biraz derinliğinin ise daha böyle çarpıcı bir dördüncü film izleyebilirdik diye düşünüyorum. Yani bunlar nedir? Ee, öncelikle bu makine-insan ilişkisi, yani bu Neo'nun en son Zion'u kurtarıp ve e, barışı getirdiği gece diyelim, o günden sonrasında aydın bazı e, makinelerinde makinalarında aydınlama yaşamış olması ve insanlarla birlikte hareket etmeye başladı. Neo'ya inanmış olmaları, onun getirdiği düzene inanan makinalarında artık insanların yanında yer almaya başlaması fikri mesela bence çok enteresan ve üzerine gidilmesi gereken bir fikir. Ben onu gö hani görünce böyle bir heyecanlandım. Ama onun da işte çok hiç üstüne gidilmedi. İşte bir takım böyle holografik benzeri şeyler yani makineler insanlara yardım ediyor. Onlar işte bilmem ne, beraber çilek yapıyorlar falan. Ya bu konular olabilir. Yani bu arada onların da temelinde böyle bir şeylik var yani. Bir oturmamazlık var. Çünkü hani çok da yeni izlediğim için önceki üç filmi. Yani makinelerin insanlara çektirdiği zulüm artık insanlığın yeryüzünden silinmesine sebep olan bu zulmü Ondan sonra biz beraber kardeş olduk çilek yetiştiriyoruz da varmaması gerekiyor normalde. Yani o makina dünyasıyla insanlığın arasında çok geniş, kalın ve önemli bir ayrım olması gerekiyor. Birbirlerine bulaşmadan yaşayabilmeleri açısından. Çünkü hani geçmişine de baktığımızda Matrix'in hani makinalar insanlığı yok etmeye and içmiş. Günün sonunda dönüp dolaşıp hepsini birer pil haline getirmişlerdi değil mi? Yani hikaye buydu. E şimdi ka kardeş olduk, çilek yetiştiriyoruza e gelince olay orası biraz zayıf kalıyor. Ayrıca makinelerin e, Zion'un kurtuluşu sonrasında e, geçilen geçirilen dönemde bir makinelerin kendi arasındaki savaşına şahitlik ettik filmde bir küçük sahneyle de olsa, mesela onun da üzerine gidilebilirdi yani gayet hani, değişik bir hikaye kurgusu üzerinden anlatılabilirdi diye düşünüyorum. E o da olmadı. Elimizde günün sonunda kalan işte bir e, aşk hikayesi. Ha onun tersi e, kritiklerde şöyle yapılıyor. İşte siz bu filmi anlamadınız asıl anlatmak istediği şey başka bir şey. O başka bir şey bilmiyoruz ama aslında bir işte aşk hikayesinin böyle süper ultra yorumlanmış bir hali falan. Ya e ama amcım tamam Matrix'in de içinde bir Neo Trinity aşk hikayesi vardı ama e, böyle anlatılmamıştı yani. Hani. Ee, çok gelenekselci değilim. Yeni fikirlere, yeni nesle anlatılmak istenen dile açığım, açık olduğumu düşünüyorum. Ama bazı şeylerde işte çok bir şey kalıyor yani çok eğriti kalıyor böyle. Yani Yamalı bohçaya dönüyor iş ondan sonra. Oradan onu alalım, oradan bir şey alalım. A balıt time, hut, hut. E ne oldu abi elinde ne kaldı? E hiçbir şey yok. Ya bazı iyi fikirler de var. Daha önce neden olmadığını düşünmediğimiz. Mesela Bot fikri e, çok yapay dursa da yani insanların böyle bota dönüşüp zombi gibi yürümeleri falan çok kötü bir sahneydi. Ama o fikir iyiydi. Yani sadece sistem e, ihtiyaç duyduğunda normal insanları ajanlara dönüştürmek yerine normal insanları birer bota dönüştürerek de e, işte kendi için tehlike arz eden durumlara karşı gelebilme gibi bir refleksi olabilir bütün sistemin e bunu da bu şekilde kullanmak mantıklıydı ama herkesin böyle zombiye dönüşüp camlardan atlayarak falan yani oralarını bilemedim. Makine insan ilişkileri yine programlar işte sürgün edilmiş programlar üzerinden hani e bir eskiye gidiyoruz bir yeniye geliyoruz yani sürekli bütünlüğü bozan ana hikaye arkını bozan bir sürü data içine filmin işlemiş yani yeni gemiler güzel tamam. Ya ama işte şunu da insan hazmedemiyor Yani makinalarla insanlık arasında ortaya çıkan savaş ve Neo'nun bu savaşı e, durdurmak için, barış sağlamak için harcadığı efor, enerji ki bu bir defa olmamış, birden fazla kere olmuş biliyorsunuz. İşte bu Matrix'in herhalde bu 8. 9. versiyonu falan olmalıydı ki mimar çünkü 6. versiyondan 7'ye geçiyoruz falan diyordu ilk üçlemede. Dolayısıyla ıı, makinalarla insanın yani çak yapan robot var abi filmde. Yani bilmiyorum. Yani, güzel ve şirin gözüküyor ama Matrix'in genel felsefesi içine oturuyor mu? Hiç emin değilim. Morpheus faciası sürekli aklıma geliyor. Ondan böyle kaçınmak istiyorum. Ee, Neo ile Trinity'nin e, o geceden sonra o büyük geceden sonra ilk üçlemenin son filminin son sahnesinden sonra yeniden makinalar tarafından yeni dokular vesaireler sağlanarak diriltilmiş yani olması ve onların bir sebepten yani bir güçle ilgili bir sebepten dolayı özel şekilde saklanıyor olmalarına falan okeyim bak hikayenin oraları güzel ama bu sefer hikayenin önü patlıyor bütün onlar oyundu falan kısmı yani Böyle ikiye bölünmüş gerçekten ilk yarı hani ikiye bölünmüş bir film var bir kısım ilk bölümü sevmiş ama ben orayı da sevmedim diğerleri de işte hani ötekilerde ortalama bir aksiyon filmi tadında devam etmiş gitmiş aslında işte dediğim gibi hani bizim Star Wars'un son üçlemesine döndüğü iş biraz hani bu filmi böyle yok sayıp ilk üçlemede kalmak mı gerekiyor kafaca? Ondan çok emin değilim. Bir de şimdi insan endişeleniyor. Şimdi buna benzer Tapkan gelecek mesela yakında. Hani Tapkan'da da mı aynı şeyleri konuşacağız? Şimdi Star Wars'ta konuştuk, onda konuştuk, Matrix'te konuşuyoruz, bunda konuşuyoruz. O da mı böyle yine eskinin ekmeğini yiyip üzerine hiçbir şey koymadan gidecek? Yoksa bize yeni bir şeyler sunacak mı? Ha bunu yapabilen var mı? Görece var. Bana göre mesela Mandalorian'ın çok sevilmesinin sebebi o e, üzerine oturduğu köklerin köklerin farkında olması ve bunun üzerine sağlam bir şekilde inşa edilmesiyle ilgili. İşte Cobra Kai da aynı şekilde. Yani eski filmlerin üzerine ve oradaki karakterlerin üzerine yeni nesle ve yeni bir jenerasyonla yeni bir şeyler anlatarak onların üzerine inşa ederek gittiği için bu kadar seviliyor belki de. Ama Matrix'te öyle bir şey ben göremedim. Yani baştan aşağı yani Trinity ile Neo'yu görmek haricinde bana çok bir şey vermedi. Hay bazı güzellikler var işte portallar açılıyor artık geçişler daha kolay. İşte operatörler yanında sanal olarak yer alıyor falan yeni teknolojilerle yeni yazılımlarla. Yani o tip detaylar güzel. Ona bir şey demiyorum ama genel olarak e, yani olmamış yani çok üzgünüm. Hiç beni tatmin etmedi. E, çok üzüldüm izlediğimde de bir yandan yani. Şimdi tabii bunun içinde. Beğenmeyenler linçleniyormuş herhalde bana da gelir linç. Vay efendim işte sen anlamamışsın da gelecek iş. Ay yok hiç o ta, o toplara girmeyeyim ben. Gayet anladım her şeyi. Hiç benim hayal etti. Yani çok büyük bir beklentim de yoktu ama hani bu kadar da hani olay örgüsünün böyle bir tatmin etmeden... E, tamamlanması da üzdü beni yani. Yani Matrix ne yazık ki bu yılın en büyük ayar kırıklıklarından biri. Belki de en büyük ayar kırıklığı oldu benim için. E, çünkü Wachowski gibi çok yaratıcı yani bir zekadan çıkan ilk üçlemeyi düşünüyoruz. Onun üstüne hiçbir şey koymayan, var olanları da alıp götüren yeni bir filmle karşı karşıyayız. Bir de After Credits var ki yani artık koltukları yumruklamak istedim. Catrix muhabbeti. Yani e, hani ne alaka? Yani tamam kendinle dalga geçiyorsun. Her şeyi kabul ettim de yani Catrix seviyesine de inmeseydik keşke. İşte tamam anladık hani her şey artık medya, filmler, oyunlar çalışmıyor. Kedi videoları çalışıyor. Ketrix. Yani bu mudur abi? Ee, şöyle bakmak lazım. İlk 3 film gerçekten efsane denilebilecek bir klasmanda. Özellikle ilk Matrix filmi. Söylediğim gibi başta da birçok şeyi değiştiren hem hikayesiyle hem teknolojisiyle bambaşka bir noktada. Şimdi onu kaldırıp 3-5 tane ajanstaki yeni yetme pazarlamacının ağzına Catrix diye aynı filmin yani aynı e, konseptin devam filminde indirgemek e, birazcık da saygısızlık gibi olmuş oluyor yani. Catrix nedir abi? Oraya da düşmeyelim yani. Ve onun dışında dediğim gibi filmde Ortalama bir aksiyon filmi olarak izlenir. Matrix izleri taşıyan ortalama bir aksiyon filmi olarak değerlendirebilir. Çok üzücü oldu benim için bu deneyim. Aslında konuşacak çok şey var. Diğer benim birçok e, takip ettiğim sinema kanalı gibi sizin de ettiğiniz va, ettikleriniz vardır. Oradakilerini, oradaki arkadaşlarımı tekrar etmek istemiyorum daha fazla. E, hepsinin hemen hemen çoğunun fikirlerine katılıyorum. İşte. Geek Yapar'ın, Bob'in Kafan'ın, Hakan'ın Köşesi'nin e, hepsinin fikirlerine fazlasıyla katılıyorum. E, genel olarak e, yazık edilmiş bir proje oldu. Yani Warner diretti biz de bunu çektik alın izleyin diye. E, o seyirciye böyle haksızlık yapılmamalıydı diye düşünüyorum. Çok da uzatmayayım toparlayayım. Matrix 4 evet 2021'i kaparken çok büyük bir hayal kırıklığı çok böyle tokat yemiş gibi oldum. Yani üzücü oldu benim için bu deneyim. İnşallah bundan sonraki devam filmleri böyle tekrar gündeme gelecek olan devam filmlere aynı hataları yapmaz. Matrix'in ilk filmi nasıl sinema dünyasına bir ders verdiyse neyin nasıl yapıp yapılması gerektiğine dair son Matrix filmi de neyin nasıl yapılmaması gerektiğine dair bir ders olur ümidindeyim. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Matrix hakkında fikirlerim bu şekildeydi. daha da uzun uzun konuşmaya gerek yok. Hepiniz yani zaten spoiler'lıydı izlediğiniz bir filmde Benzer fikirleri paylaştığımızı düşünüyorum sizlerle. Bir başka film yorumunda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.